Boğaz Köprüsü'nün altında böyle dilek tutunca gerçek oluyormuş dediler, bilmiyorum. Hakan abi şöyle bir bilgi geldi.
Evet.
Buradan geçerken dilediğin dilek buradan geri geçince iptal oluyormuş.
İptal mi şimdi?
<laughs>
<laughs> O da iyiymiş.
O da iptal.
Sınıra kadar gelip o zaman altından geri döneceğiz. Bir dahakine öyle yaparız.
Aynen. İptal, şu an iptal.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Yine geliriz.
<laughs>
Teknemiz olduktan sonra ne olacak abi?
Doğru. Hocam iki balık ekmek alabilir miyiz? Yok, soğan olmasın abi. Soğan ister misin Hakan abi?
Birinde olsun soğanlı abi.
Ya benimki de soğanlı olsun be. İki soğanlı.
Hepsi soğanlı abi.
Bol soğanlı olsun.
Nedim'i de bozduk. Eyvallah. Tamam değil mi para?
Okey 520.
Teşekkür ederiz. Hadi hayırlı işler.
Baba hayırlı işler, iyi akşamlar.
Elinize sağlık.
Hakan abi aldık malzemeyi.
Malzemeyi kaptık, hemen yiyeceğim vallahi. Mis gibi de koktu burnum. <laughs> Küçük kayıkhaneler vardı. Kayık kiralardık oradan. Sandal yani. Kürekle. Daha ne diyeyim sana 10 yaşındayken falan. Gelirdik buralara çıkardık. Allah korusun başına bir şey gelirse işte birkaç kişi bu can sallarına binecek. Gerisi artık <laughs> giden gidecek. Kalan sağlar bizimdir. Oh trafiğe bak ya.
Abi otoban ya.
Ey Allah'ım yarabbim. <laughs> Aynen vallahi billahi.
Vallahi otoban yani.
Yarından itibaren boğaz turlarımız, dilek turlarımız başlamıştır. <laughs> Çocukları sallamayalım ya. <laughs>
Abi biraz uzak geç, ayıp oluyor.
Ayıp oluyor ya, salladık. Eyvallah birader, kusura bakmayın ya. Sen mi büyüksün ben mi İstanbul? <laughs> Tamam sensin büyük.